Evet arkadaşlar, dördüncü lig maçımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu maçta da bakalım neler olacak, hep birlikte izleyelim, görelim. <clears throat> Şimdi Kreuzberg takımından Lizard loot yapıyor. Onu biraz izleyelim. Haritada da aynı zamanda bu sırada dolaşalım. Olası çatışma olan noktaları kontrol edelim. Puma Team'den Sinan, o da loot yapıyor. İşaret fişeği atmışlar. Elime içinde bakalım M K on dört D B S susturucu falan filan. Güzel. Fena değil kutu. Şimdi olası çatışma yerlerine yine bir göz gezdirelim. Haritamızda. Şöyle bakıyorum. Anam, bir ses duydum. Silah sesi. Sinan lootlanıyor. M dört yüz on altı var elinde. Üçüncü seviye yelek, üçüncü seviye kask. Haritaya dönelim. Yine bakalım bir olası çatışma yerlerine. Evet arkadaşlar, A T R Kre takımından öyle Acab, Yakup, Morde, A T R Ragnar Eksi. Şimdi Eyüp Morde'yi vuruyor. Eyüp şimdi A T R'den Ragnar X'e Bayrağı bayılttı. Şimdi Eyüp üç ve bir atacak. Eyüp A T R'den Ragnar X'i de bayılttı. Şimdi A T R Nacav'ı da Eyüp bayılttı. Teke tek kaldılar şu an. Yakup ile. Yakup'u da Eyüp bayıltıyor.
Ya
Pardon. Nacav'ı da Eyüp bayılttı.
ya iki tane baydım abi, ne yapayım? M on altım var ya, iki tane baydım. Ya M on altım var. İki tane baydım ya. M on altı ile iki tane baydım. Birini M F ile birini de M on altı ile baydım.
Evet, arkadaşımızı dinliyoruz.
Yapacak bir şeyim yoktu benim. Ben gittim zaten. Dört kişi bakıyor bana. Neyse.
Ben de şey,
Ben şey yap abi. Yat. Ee, yat yat. Bayağı yat. Ben de tavuk kasmaya gidiyorum arkadaş bekliyor.
Kötüydü bu arada.
Ya kötü ama onlar da M dört vardı, A K var, Berile var. Bende hiçbir şey yok abi. M on altı U M P. A K'm olsa üç baygın verecektim orada. Biri kaçtı. Bir canını bıraktım M on altı ile. Kaldırmışlar zaten. Neyse hadi görüşürüz. dört yüz yetmiş altı hasar üç kill.
Evet arkadaşlar, ee, A T R takımından arkadaşlarımızı dinledik. Şimdi Boomtem Boomtem ne ya? <laughs> Boomtem Drop'a geldi. Drop'a baktılar. Kontrollü bir şekilde. Şimdi yeniden haritamıza dönüp olası çatışma bölgelerine bakıyoruz. Şimdi Eyüp kaçıyor. Arabasıyla Eyüp'ü koşturan Finish Your Life takımı. Bakalım Finish Your Life takımı Eyüp'ün peşine düştü. Yakalayabilecekler mi? Hep beraber izliyoruz. Bayağı da koşturuyorlar yani şu an hani. Pes mi edecekler yoksa Finish Your Life takımı? Eyüp kaçıyor. Finish Your Life koşturuyor. Neyse biz bu arada haritamıza bakalım. Haritamıza bakalım. Olası çatışma yerlerine bakalım. on bir numaralı takım Amazing takımı ile üç numaralı takım sanki birbirine yakın gibi. Vex Gaming drop'a gidiyor gibi. Şimdi Amazing takımındayız. Amazing takımından Hakan Kösen. Hemen onların yanından C I A takımı geçti. Hakan sıkıyor. C I A takımın aracına doğru Enes M R yargıyı bayılttı. C I A takımından düştü ve Kösen son noktayı koyuyor. C I A takımından üç kişiler, bir kişi daha eksildi. Şimdi canlarını tazeliyor. C I A takımı skobunu açtı. Amazing takımına doğru bakıyor. Onları bulmaya çalışıyor. Fakat sonuç alamadı. Göremedi onları. Şimdi ve Vex Gaming'ten P iki C I A'den S N G düşürüyor ve P iki pardon Vex Gaming'den Forenzi C I A Alien'ı da öldürüyor ve C I A takımı veda ediyor. Amazing takımında Enes P iki Kar doksan sekiz ile düşürdü.
Bakalım Amazing takımı mı yoksa Vex Gaming mi? Bu çatışmadan galip ayrılacak. İzliyoruz arkadaşlar hep beraber. Amazing'den Enes, Hakan. Vex Gaming'den Forenzi bayıldı. Kö- Pardon, Forenzi Kösen'i bayılttı. Enes Forenzi'yi bayılttı. Şimdi P iki arkadaşını kaldırmaya gitti. Amazing takımı da arkadaşını sisledi. Şimdi onlar da birbirine yardımcı oluyor. Birbirlerini ayıltıyorlar. Kaldırıyorlar. Şimdi P iki Vex Forenzi sağlık çantasını kullanıyor. Canını tazeliyor. Vex Gaming'den oyun alanı Puma Eblot'u öldürdü. Puma Team'den Eblot gitti. Veda etti. Şimdi Amazing'den Enes Kösen yukarıya çatıya doğru bomba salladılar. Molotov mu? Molotov sanırım. Boom takımından Cellat. P iki Vex Gaming'den. Şimdi bir çatışma oluyor. Bu çatışmada Hakan Vex Gaming'den Forenzi'yi öldürüyor. Bayılttı. Kösen son noktayı koydu sanırım. Evet, öyle oldu sanki. Şimdi Vex Gaming'den P iki Amazing takımından oyuncuları yukarı bekliyor. Bakalım Amazing takımı rushlayacak mı yukarıya doğru? Bombalar atıldı. Şimdi Amazing'den Kösen bir hareketlendi gibi. Enes Amazing'den Hakan yerlerinde bekliyorlar. Vex Gaming'den P iki de onları bekliyor yukarıda. Kösen. Şimdi Hakan rushladı P iki. Hakan Vex Gaming'den P ikiyi de öldürüyor. T R Sinan. O sağlam vurdu Uğur. Bayağı sağlam vurdu. Puma takımından Juj bir scope'la kontrol etti baktı. Sinan sağlam damage yedi. Uğur. Swag takımından Slaughter. Boom takımından Cellat. Kim bayılttı göremedim. Hakan bayılmış. Amazing'den. Şimdi arkadaşı onu kurtarıyor. Uğur Puma'dan Jutki bayılttı sanırım. Amazing takımından Kösem Boom Team'den Vanks Van Q Z'yi bayılttı. Öldürmeye çalıştı ama Van Q Z hala yaşıyor. Boom takımdan Cellat şimdi rushlayabilir mi? Bekliyoruz.
Molotofladılar. Vex Gaming, Boom Cellat. Neredeyse canının yarısı yarı yarıya düştü. Boom'dan Van Q Z hala baygın şekilde. Amazing'den Kösen Finish Your Life takımına doğru zoom aldı. Ama bayıldı kendisi. Şimdi Finish Your Life Wizard Emirhan. Wizard binaya doğru gidiyorlar. Finish Your Life Hakan Amazing'den Boom Cellat'ı bayılttı. Öldürdü mü? Bayılttı mı? Bir şeyler oldu. Şimdi Hakan rushladı ama başarısız bir rushlama. Boom takımından kim öldürdü göremedim. Kaçırdım. Çok hızlı geçti. Şimdi Boom arkadaş, Boom takımı arkadaşını canlandırıyor. Boom Cellat. Wizard Boom Lunatics'i öldürdü. Şimdi Boom Lunatics pardon. Ee, yerde sürünüyor. Boom takımını Fly Emirhan rushladı onu. Emirhan bayıldı. Aman Allah'ım neler oluyor? Boom Cellat. Fly Dungeon oraya da rushladı. Seri bir giriş yaptı ve Boom takımını Finish Your Life Team öldürüyor. Bu çatışmadan galip ayrılıyorlar. Orada Amazing'den Kösen şimdi kaçmaya çalışıyor. Enes öldü. Kösen alan da geldi. Şimdi Kösen kaçmaya çalışıyor. Bakalım kaçabilecek mi? Arabasına ateş ediyorlar ve Finish Your Life'tan Dungeon Kösen'i öldürüyor. Amazing Team'de veda ediyor. dört takımımız kaldı. İşaret fişeği atmış. Avuk var. Avuk'u kullanmıyorlar sanırım. Şimdi Kreuzberg'ten Lizard yerde sürünüyor. Yukarıya doğru bakalım. Orada Swag Team tam kadro. Finish Your Life. Şimdi Eyüp Fly File takımdan Finish Your Life takımından Emirhan Eyüp'ü öldürüyor. Eyüp de veda ediyor. Sanırım Damage takımındandı. Yanılmıyorsam. Yanılıyorsam affola. Şimdi Swag takımından Slaughter'ı Emirhan bayılttı. Wizard şimdi. Wizard da oraya doğru yöneldi. Bakalım Emirhan. Emircan. Wizard. Swag Team'den Uğur'u bayıltamadı. Bayağı hasar verdi. Swag Team'den şimdi Uğur Slaughter'ı ayıltmaya çalışıyor. Bu arada sis bombaları atıldı. Araç patladı. Şimdi Finish Your Life takımı rushlamaya devam ediyor. Emircan Wizard bomba salladı. Emircan Uğur'u bakalım öldüremiyor.
Wizard bomba bayıldı. İki kişi de bombaya bayıldı. Şimdi Uğur tek kaldı. Üç kişi de baygın. Uğur bakalım bu çatışmada ne yapacak? File'dan Dunge onu bayılttı. Wizard yöneldi. Wizard'ı da bayılttı Uğur. Uğur. Evet. Uğur. Uğur çatışmadan galip ayrılamadı. SWAT Team'de veda etti. Şimdi Şimdi Kreuzberg'den Lizard Wizard'ı bayılttı. Evet, şimdi etrafını sarmaya çalışıyorlar sanırım. Finish Your Life. Tek başına Kreuzberg'den Lizard. Bakalım bu durumda neler yapabilecek. Dungeon'a doğru bir atış. Başarısız atış. Şimdi Emirhan'a doğru sıktı. Emirhan hemen ağacın arkasına kaçabildi. Şimdi Lizard'ın sağ tarafından Emircan geliyor. Sol tarafından Emirhan. Bu çatışmanın galibi kim olacak? Galip takım kim olacak? İzliyoruz hep beraber arkadaşlar. Emircan şimdi atış denemeleri. Emirhan ona zoom aldı. Lizard ne yazık ki ölüyor. Kazanan Finish Your Life.